Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Hileli indirdim. Kısacası hilesini tanıtacağım. Şöyle yapalım biz bu duvarları. Şöyle yükseltelim. Yükseltilebildiği kadar. Böyle iyidir abi. Sonra şuraları da yükseltelim. Heh, burası da böyle iyidir. Ben önceden bir şeyler yapmıştım. Şöyle burayı da yapalım. Şöyle. Şöyle şöyle daha. Bu arada ben bir şey alayım. Aman almayayım, nereden çıktı? Alayım. Yeşil taş. Aman altın alayım. Şöyle. Başka yükseltilecek. Şunları da yükseltelim bir. <coughs> Heh, gıcık yaptı. Oh. Şöyle. Heh, burası da böyle iyi. Şimdi bir savaşa gideceğim. Yalnız yenebileceğim, o da söz konusu. Şimdi eşleşme bul diyelim. Onayım. Neyse. Burası olmaz arkadaşlar. Burası da olmaz. Burası da olmaz. Ha, burası olur bak. Hadi lan, yaparsınız lan. Hadi lan. Ha, tamam. Tamamdır. Yüzde iki hasar. Abi. Düşünmek bile istemiyorum ha. Düşünülmez zaten de. Yüzde iki hasar. Yüzde dört oldu hatta. Şöyle. Bunlar da bunları halletsin. Lan ne yapıyorsun? Oğlum mal mısınız? Nasıl yol var lan? Neyse abi, yüzde on hasar vursa bile aldık biz bu maçı. Şöyle bayağı da güçlü bir adam herhalde. Sanırsam. Ama bitti. Ama iyi şey kazandık. Şimdi ben burada ödüllerimi de alayım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.